Selamlar herkese, ben Kaan. Hoi 4'te bugün almak istediğim achievement Second Time's the Charm. Bu achievement almaya çalışacağım. Bunun için Fransa ile ülkenin başına Napolyon'u oturtturmamız gerekiyor. Orta zorlukta oynayacağım. Iron Man ve Historical Air Focus'ta 10 yapacağım ve başlatıyorum. Fransa ile öncelikle yapacağım şey şu orduyu bir birleştirelim ve içindeki kullanmayacağımız division'ları atalım. Tanklar gidiyor, dağcılar gidiyor. Bir de şu 3 tane eğitilmemiş piyadeyi sileceğim. Kamyonetleri ayıklayabiliriz. Belçika sınırını bırakacağım. Diğer piyadelerin hepsini şöyle Paris etrafında supply yemeyecek şekilde tutacağım. İlk başta Revive the National Block. Buna gideceğiz. Revise the Constitution'a kadar da hiç durmayacağız. Araştırmalar Basic Production, Construction, bir de şuradan pilimizi alalım. İnşaat. Bu İtalya sınırı Salvo'ya iki tane altyapı atacağım. Tam diğer altyapılarımı da bu iki bölgeye atacağım. Buraların da üzerine ilerleyen zamanda sivil gelecek. Salvo'ya da bir tane supply hub inşa edeceğim. Şöyle duracak inşaatım. Askeri fabrikalar topa bir tane verebiliriz. Şu light tank'a ihtiyacımız yok. Geri kalan da silaha. Gemiler, büyük gemilerin hepsini sileceğim. Şu en gereksiz destroyer'lar üretilebilir. Problem değil. İki tane büyük gemi basacağız ama onu basmak için şu anda yeteri kadar naval experience'ımız yok. Naval experience almak için şu donanmayı bir eğitim yaptıralım. İngiliz kanalında. Uçakların hepsini birleştireceğim. Şurada toplanabilirler. Bir de son olarak da ajan. Ajan şart. Hız verdim ve başlattım. Bir de şu piyadelerin de şeylerini değiştirelim, görünüşlerini. Bu Alman için tutacak olan division'ımız. Bunu geliştiririz yakın zamanda. Bu da frontline'a oturacak olan division'ımız olacak. 8 experience'ım oldu. Durduracağım, daha fazla donanma egzersiz yapmasın. Buradan Battleship 2'ye geleceğiz. Bir tane Heavy Batarya, bir tane Heavy Engine, bir tane de Battleship Armor. Birinci seviye hepsi. Bu Battleship'i Feedback Gaming'de görmüştüm. İngiliz kanalında deniz üstünlüğü, şu Naval Supremacy yazan yer var ya, onu almak için bu gemiyi yapıyordu. Bu geminin olayı şu: 5200 manpower'ı var ve bu bize Naval Supremacy kazanmamızı sağlayacak. Bundan iki tane basacağım. Fransa'nın 1 Mayıs eventi geldi. Ya bu event sizi Early Mobilization'a geçiriyor ya da komünizme %10 veriyor. Bende olduğu gibi. Aşağıdaki seçenek hep aynı. Sizden istikrar yiyor %5. Üsttekini seçeceğiz. Bizim için şanssızlık oldu. Tamamen RNG. İçimizdeki komünizm burada %30'da. Şuradan bir anti-komünist rate tıklayalım. Bu fokusumuz bitti. Bunun devamına bir yıl boyunca gidemeyeceğiz. Bu süre zarfı içerisinde de bize istikrar verecek. O zamana kadar ben şuradan bir endüstrimi alacağım. Ve bu aldığım 3x bonusun hepsini 39 teknolojileri için kullanacağım.
Bizi bayağı öne geçirecek bu. Ajanım da geliyor bu arada. Bu ajanı İngiltere'ye atacağım. Şimdiden Intel Network oluştursun bize. Bu piyadelerin eğitimleri tamamlandı. Bunları bu frontline'a çevireceğim. Yüksek seviyeli frontline'ların 5 tanesini de buna çevirttireceğim. Bir de yeni division'larda üretelim. 20 tane de bu dandik division'dan üreteceğim. Tek seferlik. Bir kez daha anti-komünist raid atalım mı? Atabiliriz ya. Siviller de basıldıktan sonra her yere askeri %80 gördüğümüz bütün her yer. Şurası hariç, buraya ileride sivil atabiliriz. Buradan hemen askeri fabrikalarımı alacağım. Bu askeri fabrikaları da şöyle yapalım. Bir tane uçak savar üretelim kesin. Şu şekilde dağıtalım. Hepsine birer tane fabrika gitsin en azından. Donanmamızı bu arada eğitime başlatabiliriz ya. Eğitilsin birazcık. İspanya ile herhangi bir alakamız yok şimdilik. Buradan agresif focus'a devam edeceğim. Devamında da Air Dominance alacağım. Alman'ı Fighter ve CAS'lerle yenmek istiyorum çünkü. %10 Factory Dockyard Output, bunu alalım hemen. Bir de Chief of Army'mizi de alalım Experience için. 35 Experience'ım oldu. Hemen şuradan Professional Office Corps. Şu piyadelerimin olmuşlarını toplayayım. Bunlar Belçika ofensifine hazırlansınlar. İngiltere'deki intelimiz %100 olmuş. Bunu artık durdurabiliriz. Bu ablamızı da İtalya'ya bırak. Hatay'ı atama vereceğim ya. Şimdi 23 Eylül'deyiz. Bizim debuff'ımızın kalkmasına 2 hafta kadar bir süre var. Bu süre zarfı içinde herhangi bir focus seçmeyeceğim. Bu Disjointed Government, bu debuff'tan hızlıca kurtulmak istiyorum çünkü. 39 yıl araştırmaları da gelmeye başladı. Buradan hemen radyo araştırmasına başlayacağım. Buradan da hemen Napolyon. Bizim bol bol politik gücümüz oldu. Şuradan bir politik advisor alalım şimdi de. Bütün donanmamız da hazır. Bunları birleştireceğim. Tek stack haline getireceğim. Buna da bir tane amiral verelim bundan. Consumer Goods bizim çok işimize yarar. Araştırma slotlarımız geldi. Fighter araştırmasına başlayacağım. Bir de şuradan top ve daha çok soft attack almamız lazım. Mayalarımı stackleyeceğim hemen. Bu şekilde olacak. Hemen buraya gitmeyeceğim. Çünkü İngiltere, Hollanda ve Belçika, bu üçünü annexlerseniz şu anda dünya gerginliği çok artıyor. Çok arttığı zaman da Çekoslovakya Almanya ile savaşa giriyor. Ben bunun olmasını istemiyorum. Alman o zaman çok güçsüz oluyor. Onun yerine şuradan CAS Focus'a gideceğim ben. Bu bonusa ihtiyacım var. Bir de şuradan azıcık da experience olsun diye şunu alalım. Ucuz zaten. Alman Sudetenland bölgesini talep edecek şimdi. Bize bildirimi geldi. Bizim de 3 günümüz kaldı zaten. Bu Focus'u tamamladıktan sonra buna gidebiliriz artık. Hemen başlayacağım. Politik gücümüzün bu arada birazcık birikmesi lazım. Dünya gerginliği %25 olduğunda 5 savaş desteği daha alıp Partial'a geçeceğiz. Early'e bu yüzden geçmedim. Alman'ın eventi geldi bu arada. Çekoslovakyalıları kendi kaderine bırakacağım. Buradan radyo propaganda diyeceğim ve kendime partial'a atacağım. Şurayı tamamlamam lazım. Armor of Declare War'ımı da koyuyorum.
Bu arada unuttuğumuz bir şey var. Şu İngiltere'yi çıkarmayı unuttuk. Bunu hemen yapalım. Annex diyeceğim direkt. Hollanda'yı da Declare War'umu koyacağım. Hollanda'da bir tek bu Dutch Indies'in savaşa girmesini bekleyin. Yoksa bazen Hollanda'yı kapitüle ediyorsunuz ama Dutch Indies gelmiyor. Bekleyeceğim birazcık. Dutch Indies de girdi savaşa. Artık full push. Hollanda'yı alacağım. Dutch Indies'i puppet yapacağım. Bir de bir template yapacağım. Tek at division olacak bu. Bunu bütün occupied territory'lerde kullanacağım. Hollanda'nın donanması da katılsın bize. Ve bunlara deniz çıkarma vereceğim. Bunlara değil ya, bunlara. Aynı zamanda uçaklarımı da buraya koyacağım. Donanmanın birazcık HP'si de olsun. Ve Declare War'umu koyacağım direkt. Aa, deniz çıkarma emrini vermeyi unutmuşum. Ben diyorum niye gitmiyorlar. Çıktık gibi ya. Hemen bu piyadeler gitsin vursun. Birazcık daha alan alabiliriz. Şimdi kamyonetleri elimizle yönetelim. Diğer piyadeler de gelsin. Bunları da alan savunmasına bırakacağım. İngiliz çıkarma deneyebiliyor bazen. Kamyonetler de ilerlesinler. Şurayı bir dağıtabilir miyiz ya? Şurayı da defans var, burada duracağım. Zorlaya zorlaya aldık burayı. Şu Edinburgh, Glasgow buraya kadar gidebiliriz full. Şu Liverpool'a da vurmaya başlayalım. Bir tek Liverpool kaldı. Liverpool'a da yürüdük. Gitti galiba. Bitti. İngilizlerle olan barış konferansımız bitti. İngilizlerin tamamını puppet yaptım. Commonwealth ile beraber. Ayrıca Afrika'daki toprakları da toprak günü için aldım. Bütün piyadelerin emirlerini sileceğim ve herkesi şuraya toplayacağım. Motorize piyadelerimi iyi piyadeye çevirttireceğim. Ve bütün herkese de eğitim yaptıracağım.
Eğitim şart.
Buradaki fighter harici bütün uçakları silebiliriz. Fighter'ları da bir G'ye basıp birleştirelim. Bunların hepsini Paris'e çekeceğim. Birazdan da bunlara eğitim yaptırırız. Bütün uçakları da satacağım. Çünkü kullanmayacağımız uçaklar bunlar. 28K çok iyi. Bunlara hemen auto accept diyeceğim. İtalya'da bir de collaboration başlatalım. Hazır yapabiliyorken. Bir de buradan 3. ajanımı da alacağım. 3. ajanımı da Alman'a atacağım. Army reformumuz da tamamlandı. Hemen manpower'lara gidiyorum. Ve bizim daha çok division'a ihtiyacımız var. Ne kadar çok? Çok çok. 600K manpower lazım. Bunu şu puppetlarımdan isteyeceğim.
İyi. Birazcık manpower'ımız oldu. Bu manpower'la şu division'ı birazcık daha ideal hale getireceğiz. Çünkü Alman'a karşı bu division'ın kesinlikle tutuyor olması lazım. Bu division'ı 30 combat width yapacağım. Hatta arttırabilirsem birazcık daha arttıracağım. Yine manpower sıkıntısı yaşayacağız ama olsun. Şimdi Polonya Savaşı geldi. Biz de artık yavaştan line'larımıza oturalım. İtalyan Etiyopya sınırları için piyade hazırlayacağım. Bir 15'ti buraya, diğer 15'ti de buraya. Bu komutanımı İtalya sınırına koyacağım. Diğer Alman'ı tutacak piyadeler de şu sınıra şöylece yığılsınlar ya. Burayı önde tutmaya gerek var mı? Çok erken kaybedebiliriz. Olsun, deneyelim. Son debuff'ımı da kaldırıyorum. Sonra da zaten Alman vurmazsa biz onu vuracağız. 13'ü buraya, 6'sı buraya, 3 tanesi de buraya. Bu piyadeleri de portlara bırakacağım. İtalya bazen, yani nadiren de olsa çıkarma atabiliyor. Şuradan da bir division alabilirim. Hemen uçağımızı fırına verelim. Uçağımız bu şekilde olacak. Uçağımız pahalı uçaktan olacak. Bundan verebildiğimiz kadar 40 fabrika verelim. 60'a kadar yolumuz var. İlk başta Alman fokusuyla başlıyorum. Şimdi Alman fokusum bitmeden önce birkaç bir şey yaptım. Öncelikle donanmayı ayırdım. Akdeniz'i tamamen kapattım buradan konvoy raiding yememek için. Ayrıca buradaki denizi de kapattım. Alman sınırıma bütün piyadelerimi yığdım. Var olan 500'lük uçaklarımız da Hollanda'nın üzerinde uçacak.
Fine when you're not really fine, but you just can't get into it because.
Aynı zamanda arkaya da birazcık piyade eğitime bırakabiliriz. Şöyle bir 24'lük çıksın arkada. Zaten silah sıkıntımız veya top sıkıntımız yok. Belki bu piyadeyi bir tane daha top verebiliriz ilerleyen zamanda. 3K topumuz var çünkü. Ha, bir de doktörünü değiştirdim. Doktörünü Superior Firepower yaptım. Şunu da alsak güzel olurdu ama olsun. Alman fokusumuz bitti. Hemen Sovyet fokusuna başlayacağım. Piyadelerimin yerine oturmasını bekliyorum. Intel Network'ün bu arada %100. Alman'a karşı bu da büyük avantaj sağlayacak. Piyadelerim de line'a oturdu artık. Alman'a Declare War'umu koyuyorum. Alman direkt vurmaya başladı. Tutuyor muyuz? Çok iyi tutuyoruz. Bu arada sadece piyade bastık. Havada 1'e 3 takaslıyoruz. 1'e 7 oldu. 11. İyi, güzel. Fena gitmiyoruz havada. Sadece Paris bombalanıyor. O birazcık üzücü. Bu arada Alman'ın ne kadar askerisi var? 125 askerisi var. Bizim kaç askerimiz var? 98. Savunduğumuz sürece zaman bize akıyor demektir bu. Hemen son fokusuma gideceğim. Buradaki adayı niye Alman çık? Artık bu arada Alman'daki ajanlarımı şu ikisini Sovyet'e atacağım. Bir tane ajan kalabilir burada. Hatta ben 3 ajanı birden Sovyet'e atacağım. Alman vursa da artık bizi line'da oynatamıyor. Ha, buradan vuruyor, oynatıyor mu burada? Yok, oynatamıyor. Şuradan iki piyade alıp buraya desteğe gidebiliriz. Daha çok doktrin.
Buraya çok vuruyor. Şurayı olabildiğince çok tutalım. 24'lük piyademiz hazır. Bunları da düşelim. Bunları da bu line'e vereceğim. Bu piyadeye şöyle bir ofensif vereceğim. Şuradaki piyadeleri de buna çevirttirebiliriz. İtalya'yı yavaştan bu şey sınırından itelim. Buradan zaten vursalar da açılmıyoruz. Burada da zaten supply yiyorlar. Şurayı kaybetmeyelim lütfen. Orayı kaybetmedik ama burayı kaybettik. Tamam, yavaştan line'e geçelim. Şu line'a oturabilirsiniz. Şöyle de ofensif de çizeceğim. Bizim kese ve orada hava üstünlüğüne çok ihtiyacımız var. Havayı sarıladık en azından. Bu kesi de bu şekilde yapacağım. Şuna bir de ikon değiştirelim. Buna da aynı fighter'daki gibi bir 40 fabrika gökten gelsin.
Gökte ne var?
Aslında güzel olur. Fighter'larımız 1'e 15 trade'liyor. Bu gitgide artacak. Şurayı ittirebiliriz. Alman'ı ittirmeden önce kesimiz olsa güzel olur. Ama Alman zaten eriyor şu anda yani. Şu line'ın haline bakar mısınız? Şurayı da ittirebilir miyiz? Burası son tile. İtalya da line'da pek iyi durumda değil. Şöyle yapalım. Şu İtalya tarafını ittirebilmemiz için bizim gerekli olan combat width'imiz 25. İtalya'nın işini hızlı bitirebilmek adına buradaki piyadelerimi değiştireceğim. Bunu duplicate. Bundan bir tane topu çıkaralım. Bir tane de piyade çıkaralım. 25 combat width olsun bu. Bu piyadeleri buna çevirttirelim. Şu fighter ve CAS'lerin eğitimi tamamdır. Artık bunları da Hollanda tarafına koyalım. Vuruyor muyuz? 1.2 çok iyi. Başladık şimdi de. Savaş desteğimiz birazcık artarsa aslında ben unuttum. War ekonomiye geçebiliyorsunuz daha erken. Şu Lüksemburg'dan şunları itelim lütfen ya. Bu arada Alman-Sovyet Savaşı başladı. Bu demek oluyor ki bizim önümüz aşırı güzel açıldı. Sovyet neden benimle ittifaka girmek istiyor ki? Benim sana karşı var rolüm var. İtalyanları da ittirmek için hazırlık yapacağım ama buraya CAS lazım. CAS olmadan birazcık zor. Şuradaki 300-400 uçağı buraya verelim. Alman tarafından çok iyi ilerliyoruz. Bu arada Sovyet'e collaboration'a başlayalım. En yakın zamanda bitsin, Sovyet'in collaboration'ları da hazır olsun. Şimdi şu line'ı şöyle yapacağım. Sadece buradaki 15 piyadeyi buradan çıkaracağım. Onlara Berlin'e kadar, diğerleri yeniden buraya gelebilirler. Onlar da ofensiflerini hazırlasınlar. Piyadelerle ofensife başlayalım, hemen vurmaya başlasınlar. İtalya'da da bu arada ittirmemiz başarılı. Birazdan İtalya düşer. Buradaki bu 15 kişiye şuraya Swiss Pocket atmayı yollayalım. Tahmin ediyorum buraya kadar açarlar. Burada birkaç piyademiz boşta. Bunları artık Gibraltar'a verebiliriz. Şuranın denizini açacağım. Ve şuradaki konvoyları da şuraya da koyacağım. Hatta şöyle yapabiliriz. Şuradan şu donanmayı şuraya çekebiliriz. Konvoy raiding'e verelim. Umuyorum ki tutmazlar piyadelerimi. Bir tanesini tuttular. Ha, ben de onu tuttum ama. Şuraya da ofensifimi başlatacağım. Ve İtalya'nın da iç savaşını yedi. Ha, şuradan başlayalım ittirmeye. İtalya tamamen düştü. Bu çok iyi haber bizim için. Biz artık buradan da vurmaya başlayabiliriz böylelikle. Daha çok fighter, daha çok CAS. Hemen getirelim sahaya.
Buradaki bütün piyadeleri de bu line'e vereceğim. Artık bütün herkes vurabilir. Aa, tutuyor. Ha, last stand vermiş. Ve Axis bitti. İkinci seferimize geçeceğiz de daha collaboration'ımız bitmemiş. Bitmesi de çok da önemli değil bu arada. Şurayı ittiremeyecek gibilerse şu piyadeyle hemen gelip ittirelim ya. İspanya Savaşı da bitti. Herkese annexledim. Şu piyade vurmak için böyle bir line. Artık Sovyet'e de savaşımı açabilirim. Sovyet'i ittirmek için division'larımız pek de ideal değil aslında. Bunları birazcık daha geliştirelim. Bir de şuradan şunu da alabiliriz. Bu arada Sovyet'i ittirecek olan division'larım bunlar. Bunlara en yakın zamanda flame tank verebilirsen vereceğim ki daha açığımız var. Bir de lojistik verebiliriz bunlara, iyi gider. Artık Sovyet'e vurabiliriz. Zaten çok fazla hava gücümüz olacak. Ve Sovyet'te çok rahat ittiriyoruz. Yani zaten o kadar çok 50, 60, 100'ü görür müyüz acaba keste? Büyük ihtimalle bütün kestleri buraya koysak görürüz. Şuradan da Romanya ve Bulgaristan'da hızlıca kayarsak şuradaki supply bir tanecik demir yolundan geliyor yalnız. Buna dikkat etmek lazım. Şuradan şuradaki supply'ı da alırsak güzel avantaj bize. Havada herhangi bir uçağı var mı? Var. 4'e 28 yalnız. Çok güzel oran ve 42'de yere vuruyoruz. Evet, Romanya'nın bu arada uğraştıracağı yerlere geldik en sonunda. Şu line'ı şu şekilde geriye çekeceğim. Bu piyadelerim de bu şekilde otursun. Oyun başından beri savaştığımız için halkımız birazcık bize kızgın olabilir. Savaş desteğimiz %3 oldu. Şimdi şuradan daha fazla pushlamayacağım. Onun yerine Sovyet'e büyük bir paket atacağım. O paketi da şuradan başlatacağım. Günde 900 silah gidiyor şu anda. Şuradan Sivastopol'e girersek şuradan Bakü petrollerine de ulaşabilir miyiz? Şuradan Moskova'ya ilerleyelim ve bitsin artık. Şuradan da zaten sitenin önündeyiz. Buraya da vursak burası da açılacak. Buralar hep supply hub. Birazcık manpower'ımız bitti. Ne kadar insan gücü eksiğimiz var bizim? Büyük bir çoğunluğu bu arada garnizonlara gidiyor. Ve achievement'ımız geldi. Moskova düştü. Sonunda. Moskova'ya kadar geldikten sonra Sovyet'i bitirmemek olmaz. Ben neden peki bütün dünyayla savaşıyorum? Evet, Sovyet düştü. Video bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.